Duruşmada Nurhan Ör'ün kardeşleri Erhan Ör ve Serhan Ör'e söz verildi. Erhan ve Serhan Ör, sanıkların en ağır cezayı almalarını istediklerini söyledi. Söz alan Ör ailesinin avukatı Ayhan Cesur ise ben sadece bir müvekkilimi değil, bir arkadaşımı kaybettim. Bu aile ile birlikte aynı acıları yaşıyorum. Nurhan'ı katledenler bizden bir saç telini esirgediler. Biz sanal bir cenaze töreni yaptık, dedi. Nurhan Ör'ün çocukluk arkadaşı olan sanıklardan Işık Eren, suçlamaları reddedip "Çok trajik bir olay, çok garip bir olay bu. Dünyada benzeri karşılaşmamış bir olay. Tabii ki ailenin acısını anlıyorum ama Nurhan da benim çocukluk arkadaşım. Son dönemlerde iş ortağımdı. yedi sekiz sene birlikte okulda geçirdim. Benim sadece çocukluk arkadaşım değil, çocukluktan beri dostum, sırdaşımdı. Ben eğitimli bir insanım. Şu an felsefede okuyorum. Temel hukuk dersleri alıyorum. Nurhan Ör'ü böyle insan onuruna yakışmayacak şekilde kim öldürdü? Bunun bir örgüt şeması olarak olması gerekiyor ama dosyada yok. Ben suçlamaları kabul etmiyorum. Beraatimi talep ediyorum, dedi. Duruşmada sanıklar Emrah Dakal, Ceyhun Azak, Bahadır Toraman ve Ahmet Toraman da suçlamaları reddetti. İlk duruşmalarda itiraflarda bulunan sanık Ferdi Gün ise olayın verdiğim ifadeyle aydınlatıldığını düşünüyorum. Ne kadar inkar etse de Işık Eren'in planladığı ortada. Ceyhun Azak'ın sürekli ifade değiştirip iftira atsa da kendisinin dahil olduğu kesin, pişman olacak bir şahıs da değil. Nurhan'ın öldüğünü tespit eden kendisi. Ben senet imzalatıp bırakacağız diye bildiğimden bu durumlar yaşandığı için şok halindeyim. Olaydan bir gün önce aside kemik parçası atarak deneyen de Ceyhun Azak'ın kendisi. Burada en büyük mağdur olan da benim. Eşimden boşandım. İki yıldır kızımı görmedim diye konuştu. Tarafları dinleyen mahkeme heyeti dosyaya ilişkin kararını açıkladı. Mahkeme altı sanığında ayrı ayrı delilleri gizlemek suretiyle tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmasına karar verdi. Sanıklar hakkında indirim uygulanmadı. Ayrıca Ferdi Gün ve Ceyhun Azak'ın da silah bulundurmak suçundan bir yıl altı ay hapis cezası ve dokuz yüz lira para cezası verildi.